Bırak deli Haydar, bırak da kardeş. Kafayı bozmaya değmez bu dünya. İster hızlı dönsün isterse yavaş. Sen seni üzmeye değmez bu dünya. Fani diyen varsın desin sana ne? Gönül veren gitsin versin sana ne? Haydut vursun hırsız yesin sana ne? Gücenip kızmaya değmez bu dünya. Nerede kan akıtıp kavga verenler? Nerede şimdi safasını sürenler? Ne götürdü kucağına girenler? Bir yırtık çizmeye değmez bu dünya. Hayaller kur tesbih tanesi farzet. Hepsi de senindir 33 adet. Bırak kalsın orada hiç çekme zahmet. İpliğe dizmeye değmez bu dünya. Kulpu yok ki neresinden tutasın. Sana göre lokma değil yutasın. İçine gireni Allah kurtarsın. Üstünde gezmeye değmez bu dünya. Gel gitme kal desem kalamazsın ki. Ortadan böl desem bölemezsin ki. Git tekrar gel desem gelemezsin ki aldanıp azmaya değmez bu dünya. Almak satmak tapu sene